Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde özürlü olan kişi özürsüz olana namaz kıldırabilir mi? Kadın kadına imamlık yapabilir mi? Ve imamete en layık olan kimlerdir? Bunları dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah. Bugünkü mevzuya geçmeden önce bir takipçimin sorusuna öncelikle cevap vermek istiyorum. Bir takipçim diyor ki, hocam öğle namazının son sünnetini dört rekat kılsam olur mu? Dört rekat kılabilir miyim diyor. Sevgili kardeşlerim, öğle namazının son sünneti malum iki rekat olarak kılınmaktadır. Yatsı namazının son sünneti de iki rekat olarak kılınmaktadır. Bu sünnettir. Yani öğle namazının son sünnetini iki rekat olarak, yatsı namazının son sünnetini de iki rekat olarak kılmak sünnettir. Dört kılabilir miyiz? Dört de kılabiliriz. Bu da müstahaptır. Daha güzeldir, daha sevaptır. Yani öğle namazının son sünnetini dört olarak, yatsı namazının son sünnetini e, dört rekat olarak kılabiliriz. Bunda bir beis yok. Böylece takipçimin sorusuna da cevap vermiş oldum sevgili kardeşlerim. Gelelim bugünkü mevzumuza. Özürlü olan bir kişi özürsüz olana namaz kıldırabilir mi? Sevgili kardeşlerim, bir kimse rükû ve secde yapamıyor, ima ile namaz kılıyorsa, rükû ve secde yapan kişiye imamlık yapamaz. Bir kişi idrarını tutamıyorsa, prostatı var da idrarını tutamıyorsa, böyle bir özrü varsa, idrarını tutan sağlam kişiye imamlık yapamaz. Bir kişi Kur'an okumasını bilmiyorsa, okuması yazması yoksa, Kur'an okumasını bilen, okuması yazması olan kişiye imamlık yapamaz sevgili kardeşlerim. Hemen şurasını da söyleyeyim. Teyemmümle namaz kılan bir kişi, su ile abdest almış bir kişiye namaz kıldırabilir. Veya ayaklarına mes olup da mes üzerine mes yapmış bir kişi, abdest alarak ayaklarını da yıkamış olan bir kişiye namaz kıldırabilir. Bunda bir beis yok.
Kadın kadına namaz kıldırabilir mi? Sevgili kardeşlerim, duyuyorum. Bazı kadınlar bir araya geldiği zaman birisi önlerine geçiyor, namaz kıldırıyor. Bu caiz mi? Kadının kadına imamlık yapması mekruhtur sevgili kardeşlerim. Yani bir kadın topluluğunda namaz kıldıracak erkek yoksa bir kadın topluluğunda ferdi olarak herkesin ayrı ayrı namaz kılması daha evladır, daha iyidir. Şayet birisi imamlık yapacak olursa, yani kadınlardan birisi imamlık yapacak olursa, erkeklerde olduğu gibi imamlığı yapanın öne geçmesi gerekmez. Safın içinde imamlık yapar. Ama biraz önce söylediğim gibi bu mekruhtur. Yani kadının kadına imamlık yapması mekruhtur sevgili kardeşlerim. İmamete en layık olan kişi kimdir? Bu meseleye gelince, yani bir topluluk namaz kılacak, içlerinden birisinin imam olması gerekiyor farz edelim. Namazı kimin kıldırması lazım? İmamlık çok önemli. Şimdi imamlığın belki kıymeti kalmadı ama imamlık çok önemli bir müessese sevgili kardeşlerim. O bakımdan fıkıh kitaplarına baktığımız zaman, mesela Kuduri denilen fıkıh kitabına baktığımız zaman aynen şöyle diyor. İmamete en layık olan cemaat arasında namaza müteallik, yani namazla ilgili sünneti en çok bilendir. Şayet bunda eşit iseler, kıraatı en güzel olan, bunda da eşit bulundukları takdirde en takvalı olan ve eğer takvada da eşit iseler en yaşlı olan imama layıktır diyor Kuduri kitabının yazarı sevgili kardeşlerim. Demek ki imamlık önemli bir müessese, önemli bir görev. Dolayısıyla buna en layık olan kişi geçer de namaz kıldırırsa daha iyi olur sevgili kardeşlerim. Gayet tabii devrimizde, zamanımızda Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen birçok kişi var. Kur'an-ı Kerim'i bilmediği gibi kendisini bilmeyen de birçok kişi var. Başımdan geçen bir hadiseyi hani çok kısa olarak anlatıvereyim. Bir gün Adana otogarındayım. Ankara'ya gideceğim. Akşam namazı vakti geldi. Orada şimdi cami var gerçi de bir küçük oda ayırmışlar yolcular için namaz kılsınlar diye. Namazı kılmaya gittim. Baktım birisi cübbeyi giydi.
Allahu Ekber dedi, namaza durdu. Gayet tabii ben de niyet ettim Allah rızası için bugünkü akşam namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama diyerek Allahu Ekber dedim, durdum. Uydum imama, namaza durdum. Fakat imamlık yapan zat kıraatı o kadar zayıf ki, daha doğrusu Kur'an okumasını bilmiyor. Fatiha'da belki kırk tane yanlışı var. Namaz sahih olmuyor. Namaz sahih olmayacak kadar yanlış okuyor. Namazı bitirdi. Ben hemen acele tekrar akşam namazını iade ettim. Tekrar kıldım. Ve kendisi gitmeden hemen yanına gittim. Dedim ki kardeşim, sen akşam namazını kıldırdın ama senin kıldırdığın namaz, namaz olmadı. Ha, sen kendin kılabilirsin. Ona bir şey demiyorum ama imamlığa geçme dedim. Burası otogar dedim. Burada Diyanet İşleri Başkanı da gelir. Namaz kılabilir. Herhangi bir il müftüsü, ilçe müftüsü de gelir, namaz kılabilir. Sen kimin ne olduğunu bilmezsin. Sen imama geçersen, imamlığa geçersen o kişinin dedim, o kişilerin namazı namaz olmaz. Dolayısıyla dedim sen ne cesaretle imamete geçiyorsun? Ya hocam dedi, özür dilerim dedi. Gene iyi niyetli bir kişiymiş demek ki, özür dilerim dedi. Ee, kimse olmayınca dedi, ben geçtim kıldırayım diye düşündüm dedi. Yani devrimizde imamlığa önem verilmiyor ama imamlık biraz önce söylediğim gibi çok önemli bir görev. Dolayısıyla ona layık olan imamete geçmeli ve namaz kıldırmalı. Yoksa rastgele herhangi bir kişi geçip namaz kıldırmamalı sevgili kardeşlerim. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun.